Evet, şimdi çemberde uzunluk konusunu anlatacağım. Ee, yarıçap kavramından zaten çemberde açıda bahsetmiştim. Bir çemberin yarıçapı her yerde aynıdır. Bakın yarıçap neydi? Merkezde çemberi birleştiren doğru parçasıydı. Şöyle soruya bakalım. Şimdi önümüzde bir çeyrek çember var. O merkezde. Bu çeyrek çemberin yarıçapı kaç birim? on yedi birim. O B on yedi ise O A da yarıçap burası ne olacak? on yedi birim olmuş olacak. Şimdi bu sekiz var, on yedi var. sekiz, on beş, on yedi üçgenini oluşturabilirim. Diyorum ki O C'yi birleştirsem burası yarıçap on yedi. Bakın oluştu sekiz, on beş, on yedi üçgeninden O D on beş, X de buradan iki birim gelmiş olacak. B A C açısını altmış derece olarak vermiş arkadaşlar. Burada altmış derece çevre açı, gördüğü yay B C yayı, yani iki katını görüyordu. yüz yirmi derece olarak yazalım. E, çemberin yarıçapı altı birim. O ile B'yi birleştirirsem burası da yarıçap, burası da altı birim olacak. Bu açı merkez açı yüz yirmi dereceyi gördüğü için yüz yirmi derece, altı altı yani ikizkenar bir üçgen olduğu anlamına geliyor. Buralarda otuz otuz. yüz yirmi otuz otuz üçgeninde kural neydi? A A A kök üçtü. altı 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 kök üç birim olmuş olacak benden istenen x uzunluğu. Şimdi kare vermiş, bir de D merkezli çeyrek çember vermiş. Bakın D merkezli çeyrek çember. Şöyle belirtelim. Karenin bir kenarı on birim. O zaman buralarda on. Yani çeyrek çemberin yarıçapı on birim. Diyorum ki şu D ile F'yi birleştirsem burası yarıçap on birim. Buradan da şöyle bir diklik çeksem. Bakın sekiz ise sekiz, burası x ise burası da x olacak. Bu üçgen altı, sekiz, on özel üçgene altı birim. O zaman x kaç birim geliyor? dört birim gelmiş oluyor. Şöyle yapabilirdiniz aslında. F'den buraya dik çekip sekiz ise sekiz, iki ise iki, işte altı, sekiz, ondan altı, burası da altı, on olacağı için x dört birimdir de diyebilirdik. Yani şu kırmızıyla çizdiğim şey aslında ikinci yol olarak da adlandırılabilir. Şimdi kiriş özelliklerine gelelim. Önemli bir özelliktir. Merkezden kirişe indirilen dikme kirişi daima ortalar. Nedeni de çok basit. O A yarıçap, O B de yarıçap. İkizkenar üçgende indirilen dikme neydi zaten? Kenar ortaydı. Bakalım soruya. Şimdi burada A C kirişinin uzunluğu on iki birim. Bakın kiriş uzunluğunu on birim olarak düşünmeyin. Benden yarıçapı istiyor. Yarıçapı bir çizelim. O A'yı çizersem yarıçaptır. Şimdi merkezden kirişe indirilen dikme. Kirişim on iki birim uzunluktaydı. Kirişi iki eşit parçaya bölecek. altı altı. Buraya da dört kalmış oldu. Şuraya D diyelim. Şimdi O D B üçgenine bakarsak buraya A dersek Pisagor uygulayalım. A kare artı dördün karesi dört kök beşin karesine eşit. A kare artı on altı seksen, A kare altmış dört, A sekiz birim. Böyle uğraşmaya gerek var mıydı? Yoktu aslında. Ee, özel üçgenlerde hatırlarsanız K, iki K, K kök beş kuralım vardı. Dik kenarlardan biri diğerinin iki katıysa hipotenüs küçük olanın kök beş katıydı. O yüzden direkt sekiz diye de e, söyleyebilirdik. Soru bitti zaten. altı, sekiz, on üçgeninden de yarıçap buradan on birim gelmiş oldu. Yine O merkezli bir çeyrek çember var. Yarıçapı x birim. Şimdi iki yolla çözebiliriz. Birinci yol şöyle. A D sonuçta bir kiriş. Merkezden kirişe indirilen dikme kirişi ne yapar? İki eşit parçaya böler. Buraya da H diyelim. Bakın A, O, C üçgeninde dikten dikinmiş. Öklit. Yüksekliğin karesi neye eşitti? Ayırdığı parçaların çarpımına. bir çarpı üçe. H kare buradan üç mü geldi? Kökü almıyorum. Neden? Çünkü şu üçgende Pisagor uygulayacağım. Uygulayalım. H'ın karesi artı birin karesi x kareye eşit. H kare üçtü zaten. üç artı bir x kare ise x kare dört ise x buradan iki birim gelmiş oldu. Şimdi bu aslında biraz uzun bir yol ama aklınıza bu yol gelebilir diye çözdüm. Bu birinci yolum. Ama e, kısa bir yol olarak şunu tercih edeceğiz. Şöyle ki ikinci yolu anlatacağım. Bu çemberin yarıçapı x birim. Buraya çekersem burası da x. Hatırlayalım. Dikten iniyorsa, kenarı ortalıyorsa bu kuralın adı neydi? Şu kenar ortayda ayırdığı parçaları eşitti. Muhteşem üçlü. Bakın dikten inmiş, kenarı ikiye bölmüş. O zaman burası da iki birimdir deyip cevabı bulabilirdik kısa yolda. Eş kirişler. Eğer kirişler merkezden eşit uzaklıktaysa kiriş boyları da birbirine eşittir. Hangi kiriş merkeze daha yakınsa onun boyu daha uzundur. Çünkü ne demiştik zaten? Kirişler merkezden uzaklaştıkça boyları kısalır. Çemberin en uzun kirişi de çaptır diye zaten belirtmiştik. Bakalım. Bir kere merkezden kirişe indirilmiş bir dikme var. O zaman kirişi ikiye bölecek beş beş. Şimdi hangi kiriş merkeze daha yakın? Bakın O E O F'den kısaymış. Yani A B kirişi merkeze daha yakın. O zaman A B kirişi C D'den daha uzun olacak. Merkeze daha yakın olduğu için. C D'nin uzunluğu on birim. A B ondan büyükse O zaman A B'nin alacağı en küçük tam sayı değeri nedir arkadaşlar? on bir birimdir. Çapı gören çevre açının doksan derece olduğunu zaten çemberde açı konusunda bahsetmiştim. Şimdi soruya bakalım. Burada iki tane çember var. Bir O merkezli çeyrek çember. Bu çeyrek çemberin yarıçapı kaç birim bakın? O D yarıçap on üç birim. Bir de A O çaplı yarım çember var. Şimdi arkadaşlar şu açıya bakıyorum. Bu açı A O çapını gördüğü için, çapı gören açı da doksan derece olduğu için o zaman A C O açısı doksan derecedir diyebilirim. Zaten soruda bitmiş oluyor. on iki on üç, beş on iki on üç özel üçgeninden x beş birim gelmiş olacak. Önemli bir kural olduğunu zaten aslında bunu yine çemberde açıda bahsetmiştik. Önemli bir kural, merkezle teğeti birleştirdiğiniz zaman daima doksan derece olmak zorunda. Bakalım. Bir kere B merkezli bir çeyrek çember var. Bu B merkezli çeyrek çemberin yarıçapı iki kök iki. O zaman ben diyorum ki teğete çekersem dik ve burası da yarıçap, burası da iki kök iki olmuş oldu. Bakın dikten dik indi. Öklit. Yükseklik burada iki kök iki. H kare yani yüksekliğin karesi ayırdığı parçaların çarpımına eşit olmak zorunda. X de buradan iki birim geliyor. Güzel bir soru. Şimdi soruya baktığınız zaman aslında ilk görmeniz gereken şey kırk beş kırk beş doksan üçgeni, yani burası da kırk beş derece. Bu çemberde bir merkez yok. Bir merkez belirleyelim önce. Merkez şurada olsun. Yarıçapı o zaman üç kök iki. üç kök iki olacak. Diyorum ki merkezle teğeti birleştirdiğimiz zaman dikti yarıçap. Bakın B F kirişi, merkezden kirişe indirilen dikme kirişi ne yapıyordu? İki eşit parçaya bölüyordu. Şimdi kırk beş, burası da kırk beş. kırk beş kırk beş doksan üçgeninden A, A, A kök iki idi, buralar üç üç olacak. O zaman burası da üç olmuş oldu. Gençler burası üç kök iki ise karşısındaki kenarda üç kök iki. Sonuçta burada bir dikdörtgen oluştu. Yani şunun uzunluğu üç kök iki. üç artı x üç kök iki ise x buradan üç kök iki eksi üç birim gelmiş oldu.
Teğet uzunlukları önemli bir konu. Dışarıdaki bir noktadan çembere iki tane teğet çizdik. O zaman bu teğet parçanın uzunlukları birbirine eşit olacak. Bakalım. Şimdi burada bir üçgen var ve içeride de bir çember var, iç teğet çember. A B uzunluğu yedi birim, dokuz birim, sekiz birim. Şimdi B noktasından iki tane teğet çekilmiş. Bir teğetin uzunluğu x'e, diğeri de x'tir. Buraya ne kaldı? yedi eksi x. A noktasından da bir teğet çekilmiş yine. iki tane teğet çekilmiş. Bakın burası yedi eksi x'e, burası da ne olacak? yedi eksi x olmuş olacak. Aynı şekilde şimdi burada x'ti. Tamamı sekiz, sekiz ise burası sekiz eksi x olacak. C noktasından da buraya teğet çektik. sekiz eksi x'e buraya çekilen teğet de sekiz eksi x uzunluğundadır. Burası komple dokuz birimde. Toplayalım yedi eksi x'e sekiz eksi x'e. on beş eksi iki x dokuz ise iki x buradan altı birim, x de buradan üç birim gelmiş olacak. Şimdi dışarıdaki bir noktadan iki tane teğet çektik. Ee, zaten bu teğet parçanın uzunlukları birbirine eşit olacağını söylemiştim. Şimdi merkezle teğeti birleştirdiğimiz zaman dik yarıçap, merkezle teğeti birleştirdiğimiz zaman dik yarıçap. Şimdi A B O üçgeni ile O B C üçgeni aslında aynı üçgenler. O zaman bu açıya alfa dersem burası da alfa, burası beta ise burası da beta olmuş olacak. Aynı üçgenler olduğu için. Aslında A B C O dörtgeni bir deltoiddir. Bundan zaten deltoid konusunu daha önceden işlemiştik. Şimdi P B ve P C uzunluklarının toplamını istiyor. Bakın P noktasından iki tane T çekilmiş. P B ile P C zaten birbirine eşit. Şimdi bu çemberin yarıçapı on iki birim. Merkezle teğeti birleştirirsem dik on iki. Burası da aynı şekilde dik on iki. Burayı birleştirdiğin zaman deltoid oluşuyordu. Bir, bir önceki kuralda söylemiştim zaten. Buralar yüz yirmi dereceyi ikiye bölecek, altmış altmış. Buraya da otuz kaldı. otuz altmış doksan üçgeni. otuz altmış doksan üçgeninin kuralı neydi? altmışın karşısı on iki ise otuzun karşısını nasıl hesaplayacaktık? otuzun karşısı yani P C. Nasıl hesapladık? Kök üçe bölerek. on ikiyi kök üçe bölersek, şöyle kök üçle genişletelim. Ne gelecek? dört kök üç. P B dört kök üç, P C de dört kök üç, toplam sekiz kök üç birim olacak cevabımız.
Teğetler dörtgeni. Şimdi bakalım A noktasına iki tane teğet X, X, D'den teğet T, T, C'den teğetler çizilmiş Z, Z, B'den teğetler çizilmiş Y, Y. Şimdi burası X artı Y, burası Z artı T. Toplarsak X artı Y artı Z artı T mi? Aynı şekilde burası X artı T, burası Y artı Z. X artı T artı Y artı Z. Bakın karşılıklı kenarları topladığımız zaman ne olmuş oldu? Birbirine eşit çıkmış oldu. Teğetler dörtgenin özelliği de bu. Şimdi teğetler dörtgeni için bir çözümlü örnek olmadığından pekiştirme sorularının altıncı soruyu şimdi çözeceğiz. A, B, C, D ikizkenar yamuğu. İkizkenar yamuk zaten adı üstünde. Karşı, şu paralel olmayan kenarları birbirine eşit olan yamuk. Şöyle X diyelim. İç teğet çembere verilmiş. Paralellik zaten yamuğun kendisinde var. Çemberin yarıçapını istiyor. Şimdi A, B, C, D bir teğetler dörtgeni. Bakın çembere belirli noktalardan teğet geçmiş çünkü. Karşılıklı kenarların toplamları birbirine eşitti. Yani sekiz artı on sekiz x artı x'e eşit. X buradan on üç birim geldi. Şimdi ikizkenar yamukta önemli bir özellik vardı. Ne demiştim? Tek bir noktadan dikme indirmeyin. İki köşeden de indirin. Yani hem D'den dikme indireceğim hem de C'den dikme indireceğim. sekiz ise burası, burası da ne olacak? sekiz. Geriye on sekizdi tamamı. on mu kaldı? ikiye bölecek beş beş. beş, on iki, on üç üçgeninden burası on iki birim. Benden yarıçapı istiyor. E burası çap değil mi? Çap on iki ise yarıçap kaç birimdir? altı birimdir.